Evet arkadaşlar, bugün ile modeliyle şey. Var. Dikkat, oyunda yüksek ses ve scale için. Hmm. Tüm bile diyorum. Dokunmuyorum.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Dum.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
İlem.
Sınıfa geçmeden önce her İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Artı iki artı iki kırk dört yazıyor. İlem o değil. Kayım.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Hey hey hey. Evet, en ağır koku.
Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan matematikten
Hey. Ah. Eyvah. Evet bir de. Evet evet.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin. Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin. Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders mükemmel.
On.
Doğru cevap. Harikulade bir cevap. Son soru. dört. E, mükemmel. Doğru cevap.
Vay canına, helal. Bu niye böyle?
Başardın çocuk. Geldi ödülünü al. Kocaman bir elli kuruş. Parayı almak için üstüne tıkla. Köşede paranı göreceksin.
Sekiz. Saat iki dakika. Kendisi. Hocam bu ne? İrem hoca bu ne? D S.
Soru bir. sekiz eksi beş kaç yapar? Mükemmel. Doğru cevap. Soru iki. Mükemmel. Doğru cevap. Son soru. Artı kere kaç yapar?
Ne bileyim.
Seni bildim. Beş kere zıpla. Bir daha. Bir daha. Bir, iki, üç, dört. Harika. Bunu sonra tekrar yapacağız.
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
Hiç ben
La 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 la.
Koş koş.
O benim mi lan?
Hop on öyle. Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
Benim ismim Cadı. Seni gördüm. Kere zıpla. Bir, iki, üç, dört. Harika. Bunu sonra tekrar yapacağız.
Değil mi?
Seni gördüm. Beş kere zıpla. Bir daha. Bir, iki, üç, dört. Harika. Bunu sonra tekrar.
Hadi. Zor. Zor.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Ya çok iyi gitti steak.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Evet.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Hikaye modu. Hikaye modunu bitireceğiz.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Böyle var.
Sınıfa geçmeden önce her... Oo, harika. Doğru. Son soru. Harikulade bir cevap.
Ya yirmi iki.
Başardın çocuk. Geldi ödülünü al. Kocaman bir elli kuruş. Parayı almak için üstüne tıkla. Köşede paranı gör. Soru bir. üç artı harikulade bir cevap. Sen bir dahisin.
Allah. Arkadaşlar oyunu bitirebilen var mı ya? Neredeyse oyunu bitecektik ama o zor. Eğer o çıkmaz seydik gelseydik İlham Hoca'ya yakaladık ve yedinciyi de vurarak oyunu bitecek tek bir bölüm. Te, tek bir oyun. Bu oyunu bitirecektik fakat yapamadık.
Umuyorum ki beğenmişsinizdir ve abone de olmuşsunuzdur. Bakın sosyallerimiz çok iyi. Fakat bu videoyu hiç bu bu tarz uzun videoları hiç sunuz ben buna gıcık oluyorum. İkisini de izleseniz yaparız. Yani bunun il, bunun D S modu da normalde bu Baldi Hoca'nın değiştirilmiş yani tekstürlerini değiştirerek yapmış. Oyunun gibi Baldi, Baldi yapan Baldi yapan artık kimse. Fakat gene de beğendim. D S abi vallahi bu bu oyuna çok e, çok emek vermiş. Ona teb onu tebrik ediyorum. Yani ilk defa Baldi'de de dayak ye, yem, yiyerek yap. Bak, bak o zor Beyza abi o zor yazısı ne ya?